Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde bugün Irelia oynayacağız. Yanımda da ringlerin kaplanı Yıldıray Baba var. Yıldıray, ne haber kardeşim? Sol. Şimdi ben şu Ahri W'sunu aldım. Kanka eklenti eylemsizlik hareketsiz bıraktığında gayet iyi almışsın bu arada. Ee, hadi muhafız kılıcıyla oynayalım. Kankam item olarak da boynuz olabilirsin. beş yüz golda bir tane item ha. Senin bu ilk maç değil mi arenada? Yıldıray Baba'yla Braum Irelia yapacağız. Arenada Yıldıray'ın ilk maçı olacak. Muhtemelen ses size bir tık az geliyor. Çünkü telefonun şeyinden bağlanıyoruz. Kanka bu da yeni şampiyon Yunara.
Bizimki büyünün ülkesi. O yüzden uğrunda ölmeye değer.
Şunu kafana dikkat et. Vurmasın onu kafana. Heh. Aa. Gel buradaki canı al Yıldıray. Bak aşağıda can var.
Silahları güçlü.
Bunun kafaya koydum ben şeyi. Dibine giremeyeceğiz işte. Yunara'nın bir şekilde.
Zelos berbat espriler yapardı.
Çok iyisin baba. Helal sana. Ona da pasif bıraktın mı? Tamam, güzel. Bir tane cana vuralım. Ah ulan. Hah. Çok güzel. İlk turu kazandık. Gayet iyi kardeşim. Bana paratoner gelirse paratoner alacağım bu arada. İlk turumuzu gayet güzel bir şekilde win olarak geçtik. Bakalım ikinci tur. Kanka bol bol A P var oyunda. Yenileme hakkı gidebiliriz. Katarina bizim için iyi olur. Çünkü ben paratoner çıkartmaya çalışacağım ihtişamlı item'dan. Hatta sen de paratoner alabilirsin yani. Bekleyeceğiz kanka şu an burada. Şimdi her seçtiğin karakterin sana misafir olarak geliyor. Bir özelliği var işte. Örnek veriyorum, biz şu an Katarina'da duruyoruz. Bizi seçerse beş yenileme hakkı verecekti. Draven'ı seçti. Win gidersek alev alıyoruz. İşte ekstra örs falan kazanıyoruz. Ya her alev aldığında e, alev aldığın alev aldıktan sonraki her üç galibiyette bir nitelik örsü ilavesi kazanırsın diyor. Ayakkabı olarak Merkür'ün adımları mı? Ee, Ninja tabi mi? Bakayım. Ee, yani biraz A D var, biraz A P var da herhalde Ninja tabi daha iyi olur gibi ya.
Okey. Viego var. Adamlarda C C de var aslında. Burada Z e, Try var. Burada B C Akali. Kime ka- karşı kapışıyoruz? Tamam, fiziksel hasarlara karşı kapışıyormuşuz. Ninja tabi bu tür işimize yarar. Ney kanka? Şey mi? E, normal tank itemlerinden gidebilirsin. Çelik yürek falan. Çelik yürek, gün ateşi pelerini. Ama ihtişamlı item'da bana isimlerini bir oku, sana söyleyeyim. Güzel bir şeyler aldıralım sana. Buna, buna bir saldır kanka.
İçinde kurtarılmaya değer bir şey kaldı mı?
E, canlar çok önemli Yıldıray. Ben bir kaçtım kanka, can toplayacağım. Sen dikkat et orada. Ee, ona ben girdim, sen giremiyorsun değil mi? Adamlar döndü. Yok kankam ya.
Teslim olmak yok. Çukur alev aldı.
Abi nasıl kesemem, gözünü seveyim. Kankam şu Zed'i çıkaralım bari aradan. Şuna vurabilir misin? Ah lan. Ah, birini kessek iki yüz elli gold kazanacaktık. Çok yakın ya. Çok yakın ya. Niye böyle oldu? Çok can yeniledi abi Try ya. Hmm. Şu E yeteneğinden yakma muhabbeti almış. Z de saldırı gücü almış.
Üzerinizde birikmiş kan, ter ve gözyaşlarını
Bunları altıdan önce bir kere kessek güzeldi. Neyse şu ilah sindiren dursun. Entropiyi zarladım. Ben şey arayacağım. Ee, o zarla kanka. Ateş bas kalsın, diğerlerini zarla. Kara delik, kara delik al kanka. Kara delik al. Direkt kara delik al. Ben de kara çelik pençe alacağım. Bu kanka nasıl biliyor musun? Bunu atıyorsun. Mesela birini C C'ye soktun ya, direkt altına bunu koyabiliyorsun. Yerde siyah bir alan açıyor kanka. O alan içerisindeki herkes damage yiyor.
Seyirciler hazır.
Aynen aynen. Ma- mantıken ona benzer kanka. Bir de mesela yetenek kullandıkça bunun alanı büyüyor. Ama sen ilk C C'de kullan, oyun sonuna doğru bir daha geliyor. Bir de e, eşyaların e, bir bekleme süresini düzelten bir e, eklenti var. O çıkarsa onu mutlaka al kanka. Biraz geri gel. Cana vursana kanka. Bir tane daha vur. Sen şimdi önden girebilirsin.
Bir daha asla.
Bak buraya basabilirsin mesela.
Ya abi şaka mı bu? Adam adam bizi kandırmış ya. Şu canı al Yıldıray, sonra beni kaldırabilirsin. Bir dörtteki ile de şeyleri ortaya çıkarabiliyorsun. Şu an beni kaldırabilirsin. Dörtteki zımbırtın var ya, onunla e, bunları ortaya çıkarabiliyorsun da. Dur bakalım öleceğiz mi? Ben bir tık kaçtım. Abi hangisi gerçek bunlardan? Karmaya bir tane dokun kankam. Lan hadi karmayı ortadan çıkarayım bari. Abi hangisinin gerçek olduğunu anlayana kadar o neyse. En azından bir skor çıkarttık.
Fener yakacağım. Zaferi onlar.
Viego, Ornn. İkisi de tank. Ben şuraya bir mav olmuş çakacağım ya. Bu tankları eritemeyiz yoksa. Kara çelik pençemiz de var. Güzel yani. Saldırı hızı oynayalım biraz.
Silahını en son bırakan olarak anılacağım.
Bak Viego'da da var kanka şey. Ya bir ara gelmişti aşamalı arena. Şu an yok. Zaten benim videolarımla olayı bu yani. Aşamalı arena gelirse ilk dörde nasıl girersin mevzusu. Ben şuradaki canı bir alayım kanka. Lan Viego kardeşe bir gidelim bakalım. Çok iyisin Yıldıray. Adamsın. Şuna bir dokun bakayım bir tane. Ben kaçıyorum. Biraz kaçacağım. Can alıp tekrar geleceğim. Az bekle beni. Geliyorum. Aa gelemiyorum. Gerçi şuradan gelebilirim. Bana bana doğru biraz oynar mısın? Adamsın. Şöyle W. <laughs> Abi engellendi engellendi. Helal sana. <laughs> Dev gibi olmuşsun kanka bak. Kara, kara deliği elli yükte attın ya. Dev gibi olmuş çarın bak. <laughs> Güzel güzel. Ee, Urf'un fedaisi spatula gayet iyi. Kalsın kardeşim. sekiz kill alırsak bana oyun spatula verecek. Kanka gelen eklentileri okur musun bana?
Sağlam. Sağlam sağlam.
Sağlam sağlık kalsın. Sen bir zarla kanka, eşya hızı eklentisi var. O gelirse zarakların var mı?
Yeni.
Savunma
Ya o can yenilemelerden birisini alabilirsin ya. Ya, e, şey, savunma manevralarını çok kullanamayabilirsin. Ya bu gayet iyi kanka. Ya etrafta koştukça can yenileyeceksin. Kimle kapışıyoruz? Master Yi ve Yunara ile kapışıyoruz. Fokusumuzun Yunara olması gerekiyor. Aha, çok iyisin. Aha, tuttum. Ee, Kardon bir daha bana bir daha pasif lazım olacak. Yok, e, şey bastı da, e, delik bastı da, geçit daha doğrusu. Şu geçite bastı da. Çok güzel oynadın kanka, eline sağlık. Sen pasifi işaretlediğin anda ben yargılıyorum ya.
Seyirciyi selam.
Senin sadece adamı tutman yeterli oluyor yani. Şimdi spatula'dan iki tane aldık. E, altı, altı kill daha alınca kanka benim spatula gelecek bana. İçinde yok yok yani, bildiğin her şey var. O zaman çok güçlü olacağım. Aşırı güçlü olacağım. Şimdi item turu. Item'dan bakalım ne alabiliriz. Ah be, üç bin iki yüz, keşke dört bin gold'um olsaydı. Bir tane şey alırdım.
Eldiven var.
Gün ateşi al kanka ya. Gün ateşi iyidir yani. Sen rastgele mi deniyorsun itemleri? Yo yo, normal e, item satın alabilirsin kanka. Rastgele denemene gerek yok.
Pamuk eller cebe savaşçılar. Potayı biraz artıralım.
Ben win streak gitmek istediğim için bir tane de kalan parayla örs aldım. Şu an biraz oto atağa bağlı bir Irelia olduk ama kanka Blitzcrank Akali var. Önümde kalır mısın? Şu B C'den hook'u ben yemek istemiyorum. Herhangi birine saldırabiliriz.
Ama tavırlarını düzeltmen
Çok iyisin kanka. Bana mı isabet ettirdi? Bana isabet ettirdi. Lan beni attın. Tamam neyse. Geliyorum kankam. Gelemiyorum kanka.
bile.
Gelemiyorum. Şuradan şöyle bir tane çaktım. Burada. Burada stunladım. Çok iyisin Yıldıray. Ama <gasps> abi. Kuzen istersen beni kaldırmaya oyna. Hiç risk almayalım. Çünkü alan daralacak ya birazdan. Dikkat et, B C seni çekmesin Yıldıray.
Tamam, direkt aşağıya doğru koşacağım. Abi ben ne yaptım? Aa çok iyisin lan, helal lan sana. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Nice, eline koluna sağlık kardeşim benim. Çok güzel, çok güzel oldu. Buram iyi oldu ya Irelia'nın yanına. Birini yakalarsak, yapışırsak ona bitiriyoruz yani. Adamın hayatını karartıyoruz. Kritik vuruş hasarı, kritik vuruşum yok. Büyü A P'm yok. Zırh delme. Zar hakkı vermiş bak, onu bas kanka, bir yenileme hakkın oluyor. Büyü nüfusu, büyü direnci. Aynen kanka. Abi ne kadar kötü veriyor, kurban olayım, bunlar ne ya? Allah Allah. O kadar kötü eklentiler veriyor ki bana. Ben Örs de alıyorum bir yandan artan paraya. Maksimum güçle oynayabilmek için. Hani Draven var ya haritada. Win üç win'de bir bize ekstra kendisi Örs veriyor. Onu, onu kullan kanka, ekstra bir yenileme hakkın oluyor. Mesela eklenti turunda ya da şey turlarında ee, ne onun ismi? Konuşmayı unuttum. Ya böyle hani rastgele item bastığında ya da eklenti turlarında yenileme hakkın var ya işte. Onu veriyor sana. Zınk kafaya vurdum mu onun? Aa vurmuşum kafaya valla. Aşağıda cam var. Kanka bak bu haritada üç tane cam var. Şunu alabilirsin. Aa vurdum şeye. Vlad'a. Şu canı alabilirsin Yıldıray. Bir tane vur. Oynayabiliriz üstlerine istersen. Alan daraldığında Vlad biraz tehlikeli olacak. Mastery'e bir tane pasif bırakabilir misin? Tamam, bunu tekledim kanki. Şu an ona oto atakları da basıyorum da beni bayıltacak. Ben bir cana çıktım Yıldıray. Sen onu kovalamaya devam etsene. Ah lan gene şey bastı. Nice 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 nice. Eline koluna sağlık kardeşim. Çok iyi ya. Eline sağlık Yılo Baba ya. Şimdi bir ve bir kalma, ekstra geçit, alanın erken daralması. Alanın erken daralması işimize gelebilir ya. Ama bu biraz zor ya. Işığı takip etmek lazım. Kanka ortada böyle bir ışık çıkıyor. O ışığı takip ediyorsun. Alan o ışığa doğru daralıyor. Buna gidelim mi Sion'a?
Tamam.
Ama e, harita bak, alan sabit bir şekilde eşit oranla daralmıyor. Rastgele sağ tarafa doğru ya da sol. Neyse boşuna anlatıyorum. E, Mordekaiser ultisi var. Şu an haritada nasıl başlayacağız biliyor musun? bir ve bir başlayacağız kanka.
Hesaplaşma çukurunda geziniyor.
Hmm, ben şunu alayım. Yani haritada kanka bir ve bir başlayacağız ne demek? E, oyun başlar başlamaz iki kişi Mordekaiser ultisinin içinde kapışacak. Sonrasında e, yine iki vs ikiye döneceğiz. Mesela seni bu tur Zed'le ya da Try'le eşleştirebilir işte. Aslında benim için kötü bir şey. Çünkü Zed'le Try da yani bana karşı böyle direkt bir ve birde sıkıntı yaratabilecek şampiyonlar.
Benim
Şey yeteneği olarak şey aldım.
E iki yüz mü? Olur olur. Bol bol E açarsın. Ben bekliyorum kanka. Ben şu an Mordekaiser ultisinin içindeyim. Ben bekliyorum. Tamam ben ee... Ah be. Kankam çok iyi. Vur lan bir tane daha. Helal lan sana. Bir tane daha. Hadi. Kanka buraya gel beni kaldır. Buraya gel beni kaldır. Ayağa kalktığımda kesebilirim onları. Ultim de var. Şunu şunu kır Yıldıray, şunu kır. Kafana atmasın seni. Abi bu canları vermemeliydik. Kanka ben arkadaki cana gidiyorum diyeceğim de. Arkadaki can da daralıyor. Aa benim spatula gelmiş. Yıldıray buna pasif lazım. Ölümsüz hiddet bastı. Allah seni kahretmesin çocuk ya. Sen alabilir misin artık onu? Bilmiyorum ki. Helal lan sana. Helal lan sana Yıldıray. Benim yakma muhabbetini öldü kanka. Yakıcı damgaya öldü. <laughs> Çok güzel ya. Mükemmel kuzen, mükemmel. Vallahi güzel oldu ya. Eğlenceli oldu en azından maç. Ben bölümün dansı çakayım mı? Oyun sonuna fiziksel hasarlar mı kalıyor genel olarak? Hem fiziksel hem A P kalıyor ya. Güçlü ku... Jakşo mu? Yok kankam ya. Sen tanktan devam et. Biraz büyü direnci büyü direncine yönelik bir şey alabilirsin yani. Ben koruyucu melek aldım.
Kimse onunla dans et.
Tamam zaten bay geçtik. Bence e, Kutlu Yasrukar'ını al. Neden biliyor musun? İptal et onu. Ee, bu can, hani kazandığın can ne kadar fazlaysa o kadar fazla büyük kalkanı veriyor ya. Şimdi sende de kara delik eldiveni var ve çelik yürekten de sürekli can kazanıyorsun. Yani daha daha işlevsel olabilir. Daha çok kalkan kazanırsın. Ee, nasıl? Güçlendirici pot mu? Şu an ihtiyacımız yok. Bu tur zaten bizi bay geçti. İlerleyen turlarda bakarız duruma göre. Ben üçlü kuvvetsiz Irelia oynuyorum da hata mı yapıyorum bilmiyorum ya. Ben bilerek koruyucu melek aldım. Hani düşersen bir daha ayağa kalkayım diye. Çünkü sen uzun süre hayatta kalıyorsun. Hatta şu an düşünüyorum mesela bir tane de vahşi hydra mı alsam yoksa üçlü kuvvet mi alsam? Oyun sonunda üçlü kuvvet alınır mı onu da bilmiyorum. Sıvışma can boyut artışı. Ben sıvışma aldım kanka. Ee, Zyra ve Yunara ile kapışacağız bu tur.
Şans kristali mi? Kristalle şans kristali.
Şans kristali alabilirsin. Her tur beş yüz gold fazladan verirsin. Bol bol örs kasarsın sonra kalanı. Yetenek gücü saldırı hızı verdi bana da.
Mesela kanka ee, başlangıç şu an kaç paran var? Başlangıç item'ını sat, bir tane daha tank itemi al. Bu tur değil artık, bir sonraki tur yaparsın. Alabiliyor musun hızlıdan? Tamam.
Diyorum.
Tamam, gayet iyi. Gayet iyi. Şahbaz Yakşo gayet iyi. Zaten A P ve A D iki tane karışık. Kanka Yunara tek atar artık. Ee, biraz sıkıntılı bir karakter. Dikkat et, şu an Morde ultisinin içindesin. Bitiminde şey yaparız. Ne onun ismi? Tamam, şu an Morde ultisi bitti. Kanka Yunara'ya bir şekilde tek atmamız lazım. Çocuk aşırı güçlü. Şu an yüzde yüz kritik yapmış. Aşırı güçlü. Alanın daralmasını mı beklesek biraz? E'ni, E'ni kullan kanka bol bol. Ben son item'a dört bin gold bekleyeceğim ya.
Özgürlüğün ritmi zordur.
Ee, Yıldıray pozisyonunu bulursan flashla mlashla bir şekilde bunlara saldır kanka. Bekledikçe kaybedeceğiz çünkü. Aha, çok iyisin. Çok iyisin lan. Helal lan sana. Kanka sen orada şey ultiyle kaldırdın ya. Direkt E flash R yaptım adamların üstüne. <laughs> Güzel oldu, güzel oldu. Vallahi güzel oldu ya. Şunu zarladık. Ateş her dördüncü saldırı ekstra büyü hasarı gayet iyi.
Nasılsın?
Nektar al kanka. Nektar iyidir. İkimize de oyun e, başı birer tane nektar veriyor. İşte şu saldırı gücü veren, ondan sonra ne bileyim hani bir tanesi cam veriyor, bir tanesi yetenek hızı veriyor, bir tanesi de saldırı gücü, yetenek gücü veriyor ya, onlardan.
Ritimleriyle dans ediyorum.
Neredesin sen? Yok.
Ee, sen Morde ultisinin içindesin. Ben dışındayım. Zınk. <laughs> Late game Irelia. Ben dört bin gold bekleyeceğim ya.
Sen seçimini yaptın.
Bir, bir tane daha prizmatik deneyeceğim ben.
dört bin iki lira var.
Ayak, ayakkabıyı sat kanka. Ayakkabıyı sat. Gel şuradan bir tane prizmatik eşya eklentisi al. Ne çıktı? Yok bu bu bu.
Prizmatik eşya kanka. Örs yazıyor bak. Yukarıda örslerde.
Savaşçılar, tilki gibi süzülün.
Tamam örs, bir tane örse tıklayacaksın işte Yıldıray. Neyse. Tamam alabilirsin şu an, bay geçtik. Kanka bunu niye aldın? İptal et. Yıldırayım. Bunu iptal et kanka.
Tamam. Ne alayım?
Kardeşim şimdi bak markete açtın. Yukarıda örs yazıyor bak. Örs yazıyor yukarıda.
Donmuş.
Hayır hayır Yıldıray beni dinle. dört bin golden yok mu?
Tamam.
Yukarıda örs yazıyor ya, örs. Marketin en üstüne gel bak.
Evet.
dört, dört bin goldluk prizmatik eşya yazıyor bak. Prizmatik eşya.
İptal et. Bir dahakini alırız.
Kanka şu an iptal edip sen onu alamıyor musun?
Heh, iptal edin.
Hayda. Neyse tam kalanla kanka, kalan paranın tamamına nitelik örsü al bak. Bundan. Kalan paranın tamamına nitelik örsü al. Ee, ya işte kardeşim videoları izlemiş olsaydın öğrenirdin prizmatik örs nasıl alınır. Ya cebinde para tutmanı gerektirecek bir şey yok, anladın mı? Full artı full bütün paranı şu an, şu saatten sonra zaten bu yılda oldun ya. Nitelik örsüne bas kanka.
Satıp alabilir.
Ya o kadar onu yapma, zarara girersin. Bayağı zarara girersin.
Heh.
İblis Kral da aldım ben. Bayağı fenasal bir şey olduk.
Kim demiş bana soğuk diye? Yufka yürekli ve şeker gibiyim.
Şimdi tuttuğunu bayıltırım da. Şu Zed'leri bir eleyelim ya. Şu Zed'leri bir eleyelim. Cebinde hiç paran yok değil mi kanka? Hepsini harcıyorsun.
Ne batırabilir? Peki ya taşı?
İyi güzel.
Kardeş.
Ben Mord ultisinin içindeyim de.
Attı.
Biraz oyala kanka onları. Geliyorum şimdi tekrar.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Ah, ultiyi çöpe attım. Tamam gayet iyi gayet iyi. Bunları bayılttık. Gayet güzel. Ee, kanka şimdi donmuş yüreği sat. Karşımızda A P'ler var ya.
Tamam, prizmatik ya.
Heh. Aynen ondan al kanka bir tane.
Tankı mı traktör? Var mı?
Warmog tabii ki kanka, sen tanksın. Diğerleri senin pek işine yaramaz yani.
Da yankı.
Ya yankı belki de hani Draktharr işine yaramaz pek.
Parayı harcıyorum.
Aynen kanka. Full artı full. Ee, nitelik örsü var ya, yedi yüz ellilik. Ondan basabilirsin. Gün ateşi kalsın bu arada. Hani karşımızdaki ikisi de A P ama gün ateşin hasarı var ya. O işine yarar yani senin yine.
Hı hı.
Bunu bayılttım kanka ben. Şuradan biraz can alabilir miyim?
O da
Ee, o gaddarlıktan vuruyor galiba. Aynen. Beni kaldırdın mı? Kaldırdın. Bunu <laughs> Irelia'nın kafaya düşürdüm.
değil.
Girdim dibine. Vuruyorum. Nice. Eline sağlık kankam. Birinci olduk. Mükemmel bir birincilikti. Yıldıray kardeşim, video kapanışını sen yapmak ister misin? Seni mikrofona yaklaştırdım.
İzleyin, izlemeye devam edin. Esenlikle kalın.
Adamsın baba. Hadi görüşürüz. <laughs>